Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinin çok keyifli bir konusunu çalışacağız. Arkadaşlar, gerçek ve hayal ürünü ifadelerin konu anlatımı bugün bizlerle birlikte olacak. O halde ne yapacağız? Kağıt kalemlerimizi hazırlayacağız. Hatta bu konuyu çok çok öğrenmenin çok güzel bir yöntemi var. Bolca kitap okumak. Sevgili arkadaşlarım, eğer kitaplar okuyarak karşınıza çıkan ifadelerin gerçeği veya gerçekleşmesi mümkün olan durumları anlattığını görürseniz ya da sizlere hayaller kurdurup biraz daha olması mümkün olmayan, imkansız ve böyle hayalimizdeki durumları anlatan ifadeler görürseniz o zaman sizler gerçek ve hayal ürünü ifadeleri artık ayırt edebilirsiniz. Hemen bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Konu anlatımlarımıza, örnek beceri temelli sorularımıza ulaşabilmek istiyorsanız Damla Yayın Evi'nin internet sitesini ziyaret edebilir. Yapacağınız alışverişlerde indirim kodu kısmına yüzlük sorular yazarak %20 indirimden de faydalanabilirsiniz. Hemen başlayalım konu anlatımımıza. Harika bir şekilde sizlere diyelim ki, evet sevgili öğrencilerimiz, gerçekleşmesi mümkün olan durumları bizler gerçek ifadelerle anlatabiliriz. Öğretmenim nasıl yani gerçekleşmesi mümkün? Mesela okula gidebilmeniz gibi, Ankara'ya tatile gidebilmeniz gibi ya da Karadeniz'den bir akrabanızın sizi ziyaret edebilmesi gibi ya da Allah korusun hasta olmak gibi ya da hep yapmamız gereken ders çalışmak gibi gerçekleşmesi mümkün olan durumlar. Burada nasıl örnekler verilmiş? Yaz tatilinde arabayla Akdeniz turuna çıkmışlar. Bu çok imkansız bir şey mi? Hayır. Arabanı kiralarsın, şartlar el verdikten sonra ailenle birlikte eşyalarını toplarsın. Şöyle güzel bir Akdeniz turuna çıkarsın. Hemen ilk gülümseten sorumuz gelsin mi? Haydi bakalım. Hiç gezi turuna çıktınız mı? Mesela nerelere gittiniz? Karadeniz turu yapan var mı aranızda? Ya da belki Akdeniz turu, belki doğuya gidenler vardır. Çok merak ediyorum. Haydi bakalım onlar bizlere şöyle yollarda karşılaştıkları enteresan durumları da böyle anlatarak biraz fikir versinler. Hemen burada diyelim ki o zaman bizlerin yaz tatilinde ailemizle birlikte Akdeniz turuna çıkmamız gayet gerçek, gerçekleşmesi mümkün olan bir durum. Ya da basketbol bir takım oyunudur değil mi? Herkesçe kabul görüyor. Bir takım halinde oynanıyor. Hani hayalinde sen tek başına böyle 10 kişilik bir kadro olmuyorsun. Dolayısıyla bunun da gerçek bir ifade olduğunu söyleyebiliriz. Fakat zihnimizde canlandırdığımız, gerçekleşmesini dilediğimiz, yani gerçek değil ama biz onun gerçek olmasını diliyoruz. Mesela bir halıya binerek böyle uçmak istiyoruz ya da kanatlanıp uçmak istiyoruz ya da böyle ışınlanmak istiyoruz falan ya, hani böyle enteresan şeyler geliyor aklımıza değil mi? Zihnimizde canlandırdığımız, gerçekleşmesini dilediğimiz olay ve durumların anlatıldığı cümlelere de bizler hayal ürünü ifadeler diyoruz. Mesela Mert sabaha kadar uçan halıyla dünya turu yapmış. Ne yapmış? Binmiş halısına, kapatmış gözlerini, İtalya'ya gitmiş. Oradan şöyle İngiltere'ye gitmiş, Fransa'ya gitmiş, şöyle bir Çin'in üzerinden geçmiş falan. Demek ki bunların tamamı hayal ürünü. Gerçekte böyle bir şeyin mümkün olması var mı? Hani yapabilen var mı? Mümkün mü? Gerçekleşiyor mu? Hayır. Biz onu zihnimizde canlandırıyoruz değil mi? Ay keşke. Ya da mesela Alaaddin'in sihirli lambası. Hatırlarsınız muhakkak arkadaşlar. Ne yapıyordu Alaaddin? Şöyle lambasını okşuyordu. Bir lamba cini çıkıyordu ve dile benden ne dilersen diyordu. Onda ne istediğini söylüyordu ve bir anda kendini böyle farklı ülkelerde buluyordu ya da önünde böyle farklı farklı sofralar buluyordu. Etrafında farklı olaylar gerçekleşiyordu. Bunların tamamı hayal ürünü ifadeler. Biz genellikle masallarda ya da bazı böyle abartılı dil kullanan hikayelerde, belki fable'larda karşılaşabiliyoruz bu tarz ifadelerle. Mesela yarın hayvanların toplantısı varmış dediğimiz zaman bu bir fable'da karşımıza çıkabilir. İsterseniz şöyle diyelim mi? Mesela masallarda görebiliyoruz ya da fable gibi hayvanların özellikle konuştuğu, bazen ders vermek amaçlı, bazen tabii ki de farklı amaçlarla yazılmış olan yazı türlerinde karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Evet. Hemen ifadelere bakarak gerçek mi yoksa hayal ürünü mü olduklarını kavrayacak şekilde hızlıca eleme yapalım. İfadelerden gerçek olanların başına G, hayal ürünü olanların başına H yazınız demiş. Kahvaltı önemli bir öğündür. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Çok da seviyoruz. Muhakkak her gün kahvaltımızı şöyle prensler, prensesler gibi yapmayı unutmuyoruz. Gerçek dedik çünkü herkesçe kabul görüyor. Toplumca da kabul gören bir fikir aynı zamanda gerçekleşmesi mümkün. Onun kalemi çok güçlüdür. Yani burada biraz mecazlı anlatım var arkadaşlar gördüyseniz. Kalemin gerçekten böyle pazıları mı var mesela bize gösteriyor mu? Hani güçlü mü pazularını mı gösteriyor? Hayır öyle değil. Yani yazdığı zaman çok etkileyici yazıyor. Karşısındaki insanı çok rahat bir şekilde etkileyebiliyor. Çok kuvvetli kelimeler kullanıyor. Burada kuvvetli kelime derken de aslında biraz mecazlı hayal ürünü bir ifade olmuş oluyor. Çünkü kaleminin yazdıklarını ya da düşüncelerinin ne kadar sağlam olduğunu, ne kadar etkileyici olduğunu anlatmak istiyor bize. Küçük kedi tıkırtıyı duyunca hızlıca kaçtı. Evet, kediler zaten biraz ürkek hayvanlar. Dolayısıyla şöyle ufacık bir tıkırtı duydukları zaman hani kaçmaları gerçek ya da gerçekleşmesi mümkün olan bir durum. Balıklar gördüm gülüşen gün boyu. Ha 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 diye balıklar gülüşüyorlar mıydı acaba denizin içinde? Hayır, tabii ki de öyle değil. Ben o kadar mutluyum ki balıkların da benim gibi mutlu olduğunu görüyorum. Bütün gün onların denizin içinde güldüklerini, gülüştüklerini görüyorum. Birbirleriyle mutlu bir şekilde yüzdüklerini, oynadıklarını görüyorum. Ben bunu tamamen hayal edip zihnimde canlandırıyorum. Biz 3. sınıfta okuyoruz dediğimiz zaman da hepimizce kabul gören, gerçek olması mümkün bir durum. 3. sınıfa gitmek zaten olabilecek bir durum. Keloğlan devler ülkesine geri döndü. Şimdi Keloğlan'ın bir yere gitmesi doğru. Keloğlan diye birinin olabilmesi de gerçek olabilir. Fakat devler ülkesi dediğimiz zaman böyle bir yer var mı? Böyle sadece devlerin olduğu bir ülke. Hayır tabii ki arkadaşlar, bu hayal ürünü sadece masallarda karşımıza çıkabilecek, bizlerin sadece zihnimizde canlandırabileceğimiz bir ifade. Evet.
Harika bir şekilde bir de beceri temelli soruyla ne yapalım artık bugünkü konu anlatımımızı tamamlayalım. Hemen başlayalım şöyle hızlıca. Şimdi bir ödev hazırlayacağız birlikte ama sol tarafta bu ödevi hazırlamamız için çeşitli kurallar verilmiş öncelikle bizlere. Hemen kuralları okuyalım. Yazacağımız hikayede hayal ürünü ifadeler kullanmayın dedi. Yani biraz daha gerçek ifadeler istiyor. Hayal ürünü ifade istemiyor. Peki yazacağınız hikayede eş sesli kelimeler olabilir. Yani gül, dal, kır, sal gibi eş seslileri hatırlıyorsunuz. Yazılışları aynı fakat anlamları farklı olabiliyordu. Bu çeşit kelimeler kullanabilirsiniz. Anlatımda zenginlik olabilir demiş. Yazacağınız hikayede konuşmalar olmalıdır. Yani şöyle karşılıklı diyaloglar varsa biri bir şey söylüyor, diğeri ona cevap veriyor, farklı bir şey söylüyor. O zaman hikayeniz zengin olur. Şimdi biz bu üç kurala uyarak bir hikaye yazacağız. Servet de ödevini yaptı. Hemen Servet'in ödevini okuyacağız ama öncelikle soruyu bir okumak istiyorum. Servet öğretmenin verdiği ödevi hazırlama kurallarını dikkatle okumadan, evet bu maalesef hatalı bir durum. Öncelikle karşımıza çıkan her soruyu çok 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 iyi bir şekilde okumalı ve sorunun isteğine göre yanıt vermeliyiz. Peki dikkatle okumadan yaptı sevgili Servet. Ödevi kontrol eden öğretmeni hatalarına çarpı işareti koyuyor. Şimdi birlikte hemen bakalım. Servet'in ödevi. Simbat uçan halısı ile periler ülkesinde uçuyordu. Tam bu sırada karşısına tek gözlü bir dev çıktı. Simbat çok korktu. Ne yapacağını düşünmeye başladı. Dev ona doğru yaklaştı. Buralardan git dedi. Simbat da elinde tuttuğu sihirli değnekle kendi ülkesine geri döndü. Bakın arkadaşlar, sihirli bir değnek var. Sonra ona doğru yaklaşan bir dev, hatta konuşan bir dev var. Sonra ne yapıyor? Dev tek gözlü aynı zamanda ve uçan halısı var. Periler ülkesine gidiyor. Bunların tamamı Servet'in zihninde canlandırarak yazıya dönüştürdüğü ifadeler. Dolayısıyla Servet hikayesini, yani ödevini yaparken bolca hayal ürünü ifade kullanmış. Fakat öğretmeni ondan hayal ürünü ifade kullanmamasını istemişti. Şimdi burada bir hata yapmış. İlk göze çarpan hata bu. Devamında bakalım. Buna göre Servet hangi kuralı uygulamamıştır diyor. Yazacağınız hikayede hayal ürünü ifadeler kullanmayın demişti öğretmeni ama uçan halı, periler ülkesi, tek gözlü dev, sihirli değnek. İşte bunların tamamı hayal ürünü ifadeler. Sen bir dur bakalım A seçeneği şurada. Yazacağınız hikayede eş sesli kelimeler olabilir. Kullandı mı? Kullandı. Mesela bakın Simbat'ta elinde el kelimesi eş sesli bir kelimedir. Dolayısıyla evet bunu kurala uygun bir şekilde uygulamış. Yazacağınız hikayede konuşmalar olmalıdır. Buralardan git dedi dev ona, konuşuyor değil mi? Dolayısıyla evet burada da kurala uygun davranmış. Fakat A seçeneği bizimle değilsin diyoruz. Çünkü ne yapmış? Hayal ürünü ifadelere yer vermemesi gerekirken yer vermiş olduğunu görüyoruz. Evet.
Böylelikle bugün de bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyoruz. Bakalım bugün teşekkür sayfamızda hangi güzel okullarımız var? Merhabalar, sevgiler, selamlar Ahmet Paşa İlköğretim Okulu öğrencileri. Bir de Karaman Alparslan İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler gönderelim. Aynı zamanda sınavlarında ve derslerinde başarılar dileyelim. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz sevgili öğrencilerimiz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.